Arkadaşlar bugün sizlerle alçımı çıkartmaya gidiyoruz. Birkaç gündür biliyorsunuz ki alçım e, kolum, al, kolum alçıda duruyor. Çünkü bunları da bu arada kan sanmayın. E, bunlar boya. Şimdi giyinip geliyoruz. Yeşil kombin. Hazırım. Şimdi artık dışarıya çıkıp alçımı çıkartmaya gidebiliriz. Şimdi aşağıya ineceğim. Ayakkabılarımızı inip aşağıya iniyoruz. İndik şu an. Ve, ve evden çıkmış bulunmaktayım. Anne beni bekle. Arkadaşlar arabaya bindim ve hastaneye gidiyoruz. Hastanede görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an hastaneye geldik. Yukarıya çıkıyoruz değil mi?
Bilmiyorum kızım, soracağım. Merhaba, alçı çıkarmak için ne tarafa gitmeli?
Evet çıkarttılar.